Balıklı Göl efsane. Tekrar aynı cümleleri kuruyoruz. Yolları da efsane gördüğünüz üzere.
Balık Göl.
Balık Göl, Balıklı Göl. Balık falan yok.
Aynen. Balıklı Göl Urfa'da.
Orada balık kaynıyor abi. Böyle bir balık. Yollar biraz şey. Ney? Şey.
City Bilizi. <laughs>
Şu düzlükten bahsediyor galiba değil mi? Ha burası hatta.
Aynen. Daha güzel. <laughs> Daha manzaralı.
Aynen.
Aykut.
Hop. Ne oldu? Korktun mu yoksa?
Yok, ayağa aşağı kaymıştım da onu düzelttim. Dizim sızlıyor. Sızlıyor bugün.
Biraz daha idare edeceksin canım benim. Maalesef yapacak bir şeyim yok. Ama motorla gezmek güzel be.
Güzel tabii canım. Sağımı solumu görüyorum.
Yani şu rüzgarı, şu özgürlüğü arabanın içerisinde alamıyorsun ya.
Aynen. Alırsın da camı açarsan.
Yok olmuyor yavrum. Acaba açarsam olmuyor. Şu değil yani.
O, olmuyor.
Olmuyor, olmuyor. Buradan biz nasıl çıkmışız ya? Hay maşallah.
Zor çıktınız burada. Dishora. Dilora. <laughs>
Evet. Şu an harbi tam yayladayız ya. Tam. Tam yani. Evet. Bazgiret köyüne doğru gidiyoruz. Maden köyü. Arsiyan'a çıkamadık. Yol harbiden
Taşlarla dolu.
yol fenalaştı yani. Hep taş vardı da orada artık. Onun sebebi yani artık iki bin kaç dedi? iki bin yüz mü? iki bin yüz metre orası.
Hmm.
iki bin elli iki bin yüz. Artık o karlar, abi karlar çok değişik ya. Asfaltı bile ne hale getiriyor. Orayı da böyle
Bütün yamaçlardaki kayalıkları un ufak edip aşağıya dökmüş.
evet.
Muhtemelen e, yolu yapmama sebepleri de o yine olacak yani taş. Yani o taşı arındırmak zor olacak çünkü yığınla gelmiş yani.
Yani çok uzun süre çok hacimli kar kalıyor o yollarda.
Hı hı.
O öyle yolları gerçekten e, zor yani.
Aynen.
Ama ay bilmiyorum, o leopar olabilir.
Ya kedi miydi?
Anadolu leoparı.
Hmm.
<laughs>
Bengal kaplanı.
Olabilir, her şey olabilir.
Şimdi buradan Şavşat'a gidiyoruz. Şavşat'tan Ağrı, Bazgiret, Bezgiret, Bozgiret, Bazgiret, Maden.
Maden.
Evet abi, Maden diyelim.
Türkçe, şey, eski, yeni adı Maden. Eski adı Bazgiret. Gürcü köylerinden biriymiş. İşte
Orijinalini koruyan bir köymüş.
aynen evler vesaire doğayla çok bütünmüş.
Şelale var, Maden Şelalesi. dört beş tane arka arka yakıyormuş.
Hı. Aynen.
Onu da bir göreceğiz. Oradan
Ardahan.
oradan Ardahan. Oradan Ardahan üzerinden Kars. Saat
Sonra memleketim Van.
sonra değil de Cuma günü yine Kars'tayız. Cumartesi sabah Ani harabelerini gezip oradan inşallah Van'a geçeceğiz gibi bir orta vadeli planımız var.
Evet, heyelan heyelan üstüne bitmiyor. Biz buradan geldik.
Hı hı. Evet, Maden Köyü'ne doğru tırmanıyoruz.
Ben okeyim tırmanmaya, inmeyeyim de.
E, buranın inişi de var. <laughs>
Eyvah.
Yollar efsane. Yolda hiçbir sıkıntı yok. Burası yayla mı ya gittiğimiz yer, ben anlamadım yani. Yayla yolu böyle olamaz. Evet. Maden Köyü sapağından döndük. Vallahi yol böyle. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta az önce asfalttı, çok daha güzeldi. Buranın muhtarı çalışmış diye bir tespitte bulundu Dilara Hanım.
Evet.
Çünkü iş muhtarda bitiyor diyor.
Hı?
Muhtarımıza sahip çıkalım.
Komşumuz oluyor.
Kazanacağız diye yazmış olabilir.
<chuckles> Muhtar çalışıyor derken ciddiydim ben.
<laughs> Şu an aşırı zevkli bir yol.
Hı.
Doğa. Burası hiç yayla yolu gibi değil ya. Net.
Hı hı.
Engin. Gelmedin. Görüyorsun. Burası kaçtı? iki bin yüz, iki bin iki yüz o metrelerde bir şey galiba.
İki, iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz müydü? iki bin üç yüz de ciddi yüksek ya. Vay anasını.
<clears throat>
Vay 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 vay. Derken
<chuckles>
Dobroski, Fantastico, Cambilacci. Niye burada bir anda bitti ki onu anlamadım.
Vardır bir sebebi.
İyi gidiyorduk. Ama orada efsane bir şeyler bizi bekliyor.
Hı.
Şu manzaraya bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Çok iyi be.
Ne kadar eril bir toplumuz ya. Anasını ağlatırız. Tamam mı?
<laughs>
Anası ağlar. Ama mesela övünülecek bir şey babalar gibi, anladın mı? Karı gibi dans etme, karı gibi kıvırma. Hani kötü bir şey. Ondan sonra adam ol. Hani iyi bir şey.
Acaba bizim bu, bu, bu şeyler, terimler buraya mı ait? Orta Do- Orta Doğu'ya mı ait?
Bence yok canım. Orta, Orta Asya, şey Orta Doğu biz temsil ediyoruz yani. Vay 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 vay.
Vay şöyle olmuş, vay böyle olmuş.
Konuşmam. Niye yirmi iki dakika dediğini anladım şimdi.
Evet anladım. <laughs> Şimdi aldım. <laughs> Son beş kilometre. Ne varsa hep son beş kilometre var, ben sana söyleyeyim. Orada bir ipler kopuyor abi.
Yok. Vay yol asfaltmış. Vay yol toprakmış. Vay. Vay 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 vay. Neyse buradan geri dönemeyiz artık. Buraya kadar geldik.
<chuckles> Ele Elevit gibi.
O kadar değil.
Bizim hobi bu. beş yedi kilometre arasına kadar gidiyoruz.
<laughs> Geri dönüyoruz.
Ondan sonra geri dönüyoruz.
Ha, buralar partili bebeğim ya. Fiş. Vay şöyle olmuş. Vay taşmış.
Hadi ora fena.
Fena fena. Oh. Aşağısı da güzel uçurum ha.
<chuckles> Aykut dur.
Fark ettin mi?
Fark ettim, fark etmek istemiyorum. Sağıma bakıyorum sürekli.
Vay yol şöyleymiş yol. <laughs>
Sinirim bozuldu galiba.
Ah!
Benim bir koku geliyor senden.
<laughs>
<chuckles> Bu sefer dışına yaptık. <chuckles>
Ya kayıttayız şu an ya.
<laughs> A! Gerçekten mi?
Burayı sil sileceğim mecbur burayı.
Si
Koku geliyor koku.
<laughs> <laughs>
Altıma sıçtım. Ucundaydı zaten diyor.
<chuckles> Ah, çocuğun yayla sevdası beni öldürecek.
Son son bitti kız.
Daha bak bana yayla dersen git diyeceğim.
<laughs>
Kendin git.
Olur.
Demem demem. <chuckles>
<laughs> Ana!
Yok.
Sen ne diyorsun? Ay nasıl mutlu oldum kız? Uuu, niye orası partili?
Şüphesiz ki yaratan.
Sabredenlerle beraberdir.
Aynen öyle.
Gördün mü? Sabrettik ve bu asfalta ulaştık. Ay vallahi asfalt. Bak yapınca oluyormuş abi. Burası da aynıdır büyük ihtimal ama kaymak. Kimse bahane uydurmasın ya. Vay şöyle vay böyle.
Konuşmasın.
Konuşmasın. Yapınca oluyor abi.
Yayla çiçeği misin balam?
Anam.
Yuvarlan da gel bana.
Biz harbiden çok yaylaya çıkamadık bak ciddi söylüyorum yani. Hep ucundan dönmeler yaşandı. Ya bir Giresun'a çıktık biz ya Dilo.
Hı hı.
Niye böyle saçma bir durum oldu anlamadım. Biz yayla çıkmaya geldik aslında buraya.
<chuckles>
Allah Allah şu güzelliğe bak ya. Ay. Biz nereye geldik böyle yine ya?
Oo.
Çok güzel değil mi ya? Evet. Maden Köyü'ne geldik. Burası. Ama o şelaleler falan nerede bir sormamız lazım. Eğer o yaylaysa daha ya yani. Burada yaz kış kalınıyormuş.
Derken
Şimdi ben buradan <clears throat>
ne yapıyorsun amca ya? Dur. Çanta var, dur dur. Çanta var amca.
tamam.
Heh.
Tamam.
Nasıl geçtiniz ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yapmayasın.
Bu şelale falan nerede?
Şelale yukarıda, göl var orada, bir pansiyon var. Oraya çıktın mı bu köyün tam üstünde. Mahalle
Göle kadar çıkıyorum, sonra yürüyor muyum şelaleler için?
e, göle kadar çıkıyorsun, orada kimse olur mutlaka, o şeyde pansiyon var ya gölün yanında.
Hı hı. Bu yol oraya gidiyor değil mi?
Oradan, oradan gösterirler yolu.
Tamam, tamam. Çok teşekkürler. İyi günler.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyoruz biz.
İstanbul'dan. He, zaten gelenler hep İstanbul'dan. <laughs> otuz dört plaka, yani buralı da otuz dört plakalı İstanbul'dan gelenler.
İstanbul, Ankara. <laughs>
Kaskın camını indirin, Bursa İnegöl'den geliyor.
Sinekler var. Tamam.
Tamam.
Bursalı o da.
Tamam, teşekkürler.
İyi günler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tatlılar. Evet, evler hep hakikaten. Geçme evler ahşap. Hmm.
Ee, nereye? Sence?
Sağ.
Sağ mı sol mu? Soldu galiba, biliyor musun? Soldu galiba. Lan dönecek yer de yok burada. Selamünaleyküm. Göl öbür taraftan mı gidiyor?
Anlayamadım.
Göl. Göl varmış ya burada. Ha, buradan mı?
Buradan çıkılıyor.
Tamam. Teşekkürler.
Google Maps'in cortladığı dakikalardayız. E burada bayağı kişi var ya. Ço- çocuk bile var.
Çok. Aynen.
Ama yol yani sence var mı?
Yol yok da olsun. Nüfus var.
<laughs> Neyse köyün içerisinde böyle yol bulmuşsun. Yine yolda şükret değil mi?
Ay, evler çok tatlı be.
Evet, evler çok orijinal harbiden.
Burada göl mü var, şelale mi?
Manzaraya bak sen şimdi.
<gasps> Ay.
Burada göl de var. Gölden sonra şelale işte.
Ay, evler harika. Ay, eski. Tabii bir de yaşayana sormak lazım.
Uf.
O adam karavanla buralara nasıl çıkmış?
Allah çıkıyor demek ya.
Anlamadım ya.
Ay Diloş.
Hı hı.
Çok güzel evler de güzel, manzara da güzel. Şuna bak. Orijinal, bayağı orijinal.
Hı.
Hop. Bak bu orijinalliği bozmuş biraz. Yeni yapım.
Yani alt kısmı bozmuş, evet.
Altı şişhane, üstü gümüşhane.
Yoksa onlar da geçme yapmış birbirine.
Ha, korum, korumuş mu diyorsun şeyi?
Hı hı. Hı. Çocuk motora bakmaktan bana bakmadı.
<clears throat> Oy nenem. iki yüz yaşında vardır ha. Rahat.
Hı hı.
Burası bayağı kalabalık ya.
Buranın
Burası yayla değil ki burası köy.
Bini vardır.
Ha?
Bin vardır buranın nüfusu.
Bayağı varmış.
Hı. Bazgiret Pansiyon. Şuymuş pansiyon.
Şu manzaraya bak ya. Of. Köy festivali ha.
Hı hı.
Pansiyon.
Ah, göl orada.
Nerede?
Göl orada. Pansiyonun dibinde zaten dedi. Geri gel. Göl orası göl.
Tamam tamam yavrum dur. Bura nereye gidiyor? Bitti mi?
Yok, şelaleye gidiyordur.
Hop. Hop, bu da güzelmiş. Şöyle park edeyim mi?
Hı hı. İniyorum.
İn.
Allah.
Evet, Maden Köyü'ne geldik. Bazgiret Köyü. Meydan diye bir şey yokmuş. Bu net bilgi. Harika bir manzarası var. Burada ufak bir gölü var. Burada pansiyonu var. Tam gölün kenarında. Geceliği dokuz yüz liraymış. Kahvaltı dahil. Onu da öğrenmiş oldum. Şimdi şu ileride de kırk beş dakika yürüme mesafesinde o meşhur şelaleler var. Ama oraya artık yürüyemeyeceğiz. Ee, bir drone çekimi yapmaya çalışacağım bakalım. Buranın rengi de daha farklı. Tabii durgunluğuyla alakalı, yapısıyla alakalı. Aha, bir şey atladı orada. Çok güzel be. Bu köyde yaz kış yaşam devam ediyor. Muş bayağı kalabalık zaten.